Yeniden merhabalar arkadaşlar. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi aslında zaman serisi ekonometrisi ders notlarına kısa bir dönüş gerçekleştirirsek her şeyin anlaşılmasının daha kolay olacağını düşündüğümüz için şimdi derslerimize zaman serisi ekonometrisi notlarıyla bir hatırlatma yapalım. Şimdi derslerimizi bilgisayar başında yapacağımızı fark etmemiz üzerine aslında bundan sonraki derslerimizde daha kolay anlaşılabilmesi için zaman serisi ekonometrisi ders notlarımızı kısaca bir hatırlamamız gerekiyor. Bu nedenle öncelikle zaman serisi verilerinin ne anlama geldiğini zaten açıklamıştım sizlere. Bunların belirli frekanslarla değiştiğini ve en son dedik ki zaman serisi verilerinin bir takım bileşenleri vardı ve bu bileşenlerden bazıları bizim için sorun oluşturabiliyordu. Ki bunlardan mevsimsel dalgalanmaları birlikte ele aldık. Trendten bahsettik, konjonktürel dalgalanmalardan ve düzensiz hareketlerden. Dilerseniz bunları kısaca yine bir hatırlayarak bir grafik üzerinde de görerek iyice pekiştirelim. Trend dedik ki bir zaman serisinin uzun dönem içerisinde gösterdiği temel eğilime biz trend adını veriyoruz. Zaman serilerinde trend yapan kalıplar genellikle seride uzun süreli artışları veya azalışları yansıtır. Yani trend dediğinizde sadece yükseliş olarak bunu düşünmeyin. Benzer şekilde sistematik bir şekilde azalan serilerde de biz trend eğilimi görüyoruz. Ekonometrik olarak değişkenler arasında anlamlı ilişkileri tespit edebilmek için de serilerde güçlü bir trendin yer almaması gerekiyor. Eğer trendin etkisi altında olan iki seri varsa daha önce de söylediğimiz gibi sahte bir regresyon ilişkisi ortaya çıkıyor. Şimdi mevsimsel hareketten bahsedecek olursak öncelikle mevsimsel hareketin daha önceden de söylediğimiz gibi aslında seride artış ve azalışların düzenli bir şekilde devam ettiği serilere biz mevsimsel etkilerin olduğu seriler diyorduk. Ama burada örneğin şimdi mevsimsel etkilerin olduğu ve mevsimsel etkilerin olmadığı serilere bakacak olursak burada çok da sistematik bir azalış artış yok gördüğünüz üzere. Ama eklensel bir mevsimsel etkinin olduğu bu birinci grafiğimize işaretlediğim yere bakacak olursak dikkat ederseniz benzer bir etki kısa bir zaman içerisinde tekrar kendini gösteriyor. Ve buna biz mevsimsel etkinin olduğu bir grafik nitelendirmesini de gerçekleştirebiliriz. Şimdi trende gelecek olursak bakın trend belirli bir ortalama etrafında düz devam eden bir seride olmadığını görüyoruz. Yani x eksenine paralel bir çizgi çizdiğimizde bu ikisi eğer çizgiler birbirine paralellerse aslında trend eğiliminin çok olmadığını görüyoruz. Şimdi toplamsal olarak bir trend gördüğümüzde bakın seride neredeyse belirli sabit bir açıda devam eden bir doğrudan bahsedebiliyorken çarpımsal olarak trendde ise eğimin böyle tıpkı üssel bir fonksiyon gibi olduğunu gözlemleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi buradan hareketle Eğer mevsimsel dalgalanmaları kısaca söyleyecek olursak, daha önce de söyledik, zaman serilerinde kolayca izlenebilen ve çok sık rastlanabilen etkidir ve periyodik hareketlerle kendini göstermektedir. Bir yıl veya daha az sürede gerçekleşen tam dairesel süreçte mevsimsel hareketlerin verilere etkisinin yansıdığını gözlemlemekteyiz. Bir sonraki zaman serisi bileşeni konjonktürel dalgalanmalardı. Konjonktürel dalgalanmalarda ise etkisini genellikle 2 yıl veya 10 yıl aralığında gösteren belirli bir konjonktür sebebiyle artış halinde devam ederken serinin daha sonra kısa bir azalış, sonra yeniden bir artış göstermesi gibi bunlara örnek olarak ekonominin veya sektörlerin refah ya da durgunluk dönemlerini içeren değişmelerin gerçekleştiği zaman aralıklarını konjonktürel dalgalanmalar olarak da ifade edebiliriz. Ve bir sonraki de düzensiz hareketlerdi. Şimdi bir zaman serisi bileşenlerini ben farklı bir program aracılığıyla sizin daha iyi gözlemleyebilmeniz adına arındırdım. Ve bunu gözlemlenen adını verdiğim bileşen, yani zaman serisinin kendisi, sonra zaman serisinin içerisinde bulunan trend, sonra mevsimsel hareket ve düzensiz bileşen. Bunları tamamladığımız zaman ise bir mevsimsel hareketten bahsetmiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi durağanlık kavramına tekrar dönecek olursak, dilerseniz bunu yukarı gelip tekrar bir anımsayalım, detaylı bir tanımını yapalım ve durağanlık kavramının bizim için yarattığı sorunlardan da bahsederek dersimize devam edelim. Arkadaşlar, durağanlık genel olarak gözlem süresi boyunca her bir serinin seviyesinde sürekli bir artış veya düşüş olmaması, diğer bir deyişle her bir serinin fiziksel doğasından açıkça beklenen sabit bir ortalama seviyesi etrafında dalgalanmasını ifade eder. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir serinin belirli bir ortalaması var. Bu 20 olabilir, 40 olabilir, 110 olabilir, eksi 50 olabilir, eksi 70 olabilir. Ve bizim zaman serisi değişkeninden beklediğimiz şey aslında ortalamasının hareketliliğinin bu ortalama etrafında hareket ediyor olması. Yani zaman serisinin örneğin birinci gözleminden 10. gözlemine kadar aldığımız ortalama ile 10. gözlemden 20. gözleme kadar aldığımız ortalamalar arasında biz bir farklılık olmamasını bekliyoruz ve arzu ediyoruz. Ve buradan sürekli olarak dikkat ederseniz zamanla değişmemesinden fark ediyoruz.
Tekrar alıyorum. Buradan fark ederseniz biz bu zaman serisi değişkeninin ortalamasının zamanla değişmemesinden bahsediyoruz. Aslında dikkat edilecek olursa tekrar söylüyorum. Bizim temel olarak ele almak istediğimiz şey bir zaman serisinin zamanın bir fonksiyonu olmamasını arzu ediyoruz. Yani zamanın değişime neden olmadığını gözlemlemek istiyoruz. Serinin kendi içsel dinamikleri yüzünden değişmesini ama zaman arttıkça artmasını ya da zaman arttıkça azalmamasını arzu ediyoruz. Şimdi bu neden bir problem olarak ortaya çıkmış ve kim tarafından çıkarılmış dersek, çünkü burada şimdi biz birlikte klasik regresyon modelinden başlayarak aslında temel ekonometri derslerimizi EVIEWS aracılığıyla öğrenmeye çalışıyoruz. Ve bu noktada da tabii bu sorunun ilk başta kimler tarafından ortaya atıldığı, nasıl bir sorun ortaya çıkardığı, bizim parametrelerimize olan etkilerini bilir isek eğer bu testi neden yapmamız gerektiği konusunda kendimizi daha iyi hissedebiliriz. Şimdi klasik regresyon modelinin varsayımlarına göre hem bağımlı değişkenin hem de bağımsız değişken ya da değişkenlerin, çünkü birden fazla değişkenle de modeli açıklıyor olabiliriz, durağan olması ve hatalarının da yine sıfır ortalamalı ve sabit varyansa sahip olmaları gerekiyor. 1974 yılında Granger ve Newbold isimli iki akademisyen, iki çalışma arkadaşı çalışmalarında durağan olmayan zaman serisi değişkenlerinde yapılan regresyon analizi sonuçlarına baktıklarında elde edilen sonuçların sahte ilişki barındırabileceğini ifade etmişler. Ve bu regresyondan elde edilen determinasyon katsayısı da oldukça yüksek. Yani modelin açıklama gücü çok son derece fazla, %90, %100'lere yakın ve parametrelere ilişkin anlamlılık testlerinin ise tamamen anlamlı olmasına rağmen ekonomik olarak hiçbir anlam içermeyen anlamsız ilişkiler tespit etmişlerdir. Bu nedenle bu ekonomik ilişkilerin birbirleriyle aslında özünde iki değişkenin hiç ilişkisiz olmaması sonucu ve bu sahte ilişkinin bir problem yaratması nedeniyle ekonometrik analizlerde yapılması planlanan değişkenlerden öncelikle durağanlık testlerinin yapılması gerektiğini ortaya koymuşlardır. Peki durağanlık genel olarak zaman serilerinde nasıl bir izlenim gerçekleştiriyor? Bir örüntü olarak izleyecek olursak, grafiksel olarak bakmaya karar verdiğimizde bu zaman serisi değişkenlerinde biz nasıl bir grafik görmemiz bekleniyor? Şimdi bakın, Durağan serilere bakacak olursak eğer, şu an gördüğümüz ekrana büyüttüğüm seri tamamen durağan bir seri. Neden? Bakın ortalamasının sıfır olduğunu düşünürsek ortalamanın etrafında bir hareket gerçekleşiyor dikkat ederseniz ve sabit bir varyans ve sabit bir ortalamayla gidiyor. Yani şuradan iki tane ben sanal bir çizgi çizsem dikkat ederseniz bu serinin ortalamasının ve varyansının sabit olduğunu gözlemliyorum. Neden varyansının sabit olduğunu gözlemleyebiliyorum bu seriden? Varyans neydi? Bir serinin kendi ortalamasından ne kadar uzaklaştığının bir ölçüsü. Şimdi serinin ortalaması burada verilmiş ve serinin ortalamasından olan uzaklaşma da verilmiş bana. Dikkat ederseniz bu hiç değişmiyor. Hep aynı bant aralığında devam ediyor. Ve dolayısıyla bir serinin kendi ortalaması etrafında hareket etmesi bize durağanlık için aslında her ne kadar yeter bir koşul olarak sunulmasa da en büyük gözlemleyebileceğimiz, elimizde herhangi bir araç yokken rahatça tespit edebileceğimiz unsurlardan bir tanesi. Şimdi durağan olmayan bir zaman serisine baktığımızda ise bakın ortalama önce şu seviyedeyken, burada kalemle işaretliyorum. Daha sonra ortalama bir üst seviyeye çıkıp tekrar alt seviyeye geldiğinde aslında ortalamanın sürekli değiştiğini ve durağan olmayan bir zaman serisi gözlemlediğimizi görüyoruz. Evet, varyans belki aynı bakacak olursa. Dediğimiz gibi sadece varyans ya da sadece ortalama yeterli bir koşul değil. Ama serinin aslında zayıf durağanlık adı verilen 3 tane kavramı yerine getirmesi gerekiyor ki bunu ileride sizlere detaylı olarak bahsedeceğim. Şimdi durağan olmayan zaman serilerine örnek bir tane daha verebiliriz. Bakın dedik ki tek tek bunların ayrı ayrı gözlemlenmesi yeterli koşullar değil. Gördüğünüz gibi sabit bir ortalama var mı? Evet, değişkenin ortalaması etrafında hareketi söz konusu. Ama burada gözlemlediğimiz varyans ile burada gözlemlediğimiz varyans birbirinden çok farklı. Burada seri çok küçük bir artış azalış oranlarına sahipken seri başlarda çok yüksek bir volatiliteye, çok yüksek bir oynaklığa sahip. Ve dolayısıyla bu iki kısmın birleştirildiğinde bu zaman serisi değişkeninin durağan olmadığı da yine çok açık şekilde bize gözlemlenebiliyor. Şimdi bir sonraki durağan olmayana baktığımızda, tabii bununla ilgili ben farklı örnekler indirdim sizlere. Çünkü sadece bir açıdan bakmak doğru değil bir konuya. Aslında çok farklı durağan olmayan seri tipleri de vardır ancak sıklıkla karşılaşabileceğimiz zaman serisinde durağanlık bozucu seriler genel olarak bunlardır diyebiliriz. Bakın seri ilk başta hatırlarsanız konuşmamın başında dedim ki zamanın bir fonksiyonu olmasın bu seri. Yani zamanın fonksiyonu olması ne demek? Bir şeyin bir şeyin fonksiyonu olması onun tarafından açıklanması anlamına geliyor. İlk başta kurduğumuz regresyon modelini hatırlarsak eğer dedik ki tüketim fonksiyonudur gelirin dedik. Yani gelir tüketimi etkileyen önemli bir parametre olduğunu söyledik. Gelirin tüketimi etkileyen önemli bir parametre olduğunu söyledik. Ve fonksiyonel yapımızı da böyle kurduk. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Burada x diye bir değişken var ve bu zamanın bir fonksiyonu olmasın. Zamanla değişmesin. Bakın, dikkat edersek burası zaman. Alttaki x ekseni sıfırdan başlayıp 1000 döneme kadar gidiyor. Bu günlük olabilir, haftalık olabilir, aylık olabilir. Ama tabii 1000 yıllık bir veri henüz zaman serisi olarak tabii bu mümkün değil. Şimdi burada 1000'e kadar giden bir gözlem seviyesinde izliyorum. Zaman ilerledikçe serinin varyansının büyüdüğünü görüyorum. Fark ediyorsanız her ne kadar ortalama sabit gibi görünse de varyans inanılmaz derecede büyüyor. İnanılmaz derecede büyüyor. Yani sabit belirli bir ortalama etrafında hareket var ama varyans zamanın bir fonksiyonu olmuş burada. Evet, bu genel olarak baktığımızda varyansın sabit olmadığı ve durağan olmayan serilere çok güzel bir örnek olarak da karşımıza çıkıyor. Yani enflasyonist ülkelerde özellikle düşünürseniz ilk başta döviz kuru 1, 2, 3 lira gibi seviyelerde hareket ederlerken zaman ilerlediğinde 15, 16, 17, 18 seviyelerine çıktığında aslında durağanlık yapısının bozulduğunu da buradan ufak ufak sezinleyebiliriz. Çünkü 1 lira olan döviz kurundaki artış azalış gün içerisinde belki küçük kuruşlar cinsindeyken 10 lira olduğunda artık artış ve azalışlar 1 liranın yarısı kadar olan artış azalışları da beraberinde tabii gün içinde oynak piyasalarda getirecektir. Şimdi döndük. Durağan olmayan zaman serilerinden son olarak bu da durağan olmayan bir zaman serisidir arkadaşlar. Bakın çok yüksek bir varyans hareketliliğiyle başlıyor. Sonra devam ediyor ve tekrar yeniden hareketlilik başlıyor. Ve bu her ne kadar sıfır olan ortalamanın etrafında bir hareket gibi gözlemlense de aslında varyansın sabit olmaması nedeniyle varyansın da zamanın bir fonksiyonu olduğu gerçeği karşımıza burada tabii ki maalesef çıkıyor. Peki bunu test etmek için ne yapmamız gerekiyor? Biz bu durağanlığı nasıl test edebiliriz? Durağanlıkla ilgili nasıl önlem alabiliriz? Dilerseniz burada kısa bir dersimize ara verelim. Hem siz bu notlarınızı daha düzgün temize çekerek, bunu özellikle belirtmiştim hatırlarsanız. Her ne kadar bu dersi izliyor olsanız da, izleyerek devam ediyor olsanız da ikincil bir ekrandan ya da gerektiğinde gerekli notları alarak daha büyük bir verim sağlayabilirsiniz benim anlattıklarımdan. Şimdi kısa bir ara verelim ve aradan sonra dersimize durağanlığın tespit edilmesinde kullanılan testler ile devam edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşünceye dek hoşça kalın.